Menstruasyon evresi de arkadaşlar o 3-5 günlük dediğimiz bir evreydi. Yumurta döllenmezse korpus luteum bozuluyordu. Dolayısıyla progesteron salgısı da azalıyordu arkadaşlar. Endometriyumun sonradan sentezlenen kısmı parçalanıyor ve rahime ait doku parçalarının ve döllenmemiş yumurta hücresinin bir miktar kanla beraber atılmasına menstruasyon, yani diğer adıyla adet görme denir diyoruz. Bu olaydan sonra kandaki FSH miktarı artmaya başlar. Böylece yeni döngü başlamış olur diyor arkadaşlar. Bunu da tablolarla göstereceğiz. Bu arada şu önemli notu da unutmayalım. Kanamanın ilk günü yeni bir menstrual döngünün birinci günüdür demiş. Hemen şurada şöyle bakalım. Burada da arkadaşlar 28 günde bakın folikül evresi yumurtanın oluşmaya başladığı evreydi. Yani yumurtanın oluşmaya başladığı evreyle ilk günüyle menstruasyon evresinin ilk günü aynı güne denk geliyor. Bundan bahsediyor yani. Bu tablolara bakacak olursak. Şimdi ilk önce kandaki hipofiz bezi hormonlarına bakalım arkadaşlar. Şimdi bu evre folikül evresi ilk 14 gün. Daha sonraki 14 günlük evrede korpus luteum evresiydi. Burada arkadaşlar aklınızda tutabileceğiniz, hatta şurada hemen bir de östrojen ve progesteron hormonları var. Şunları karıştırmamanız lazım. Nasıl aklınızda tutacaksınız? LH'ın bakın arkadaşlar çok yüksek olduğu bir evre var. Diğer hiçbir hormonun bu kadar böyle pik yaptığı bir evre yok. Bundan hemen LH olduğunu anlayacaksınız. Sonra bakın korpus luteum evresi şuradaki evreydi. Bu evrede de arkadaşlar yüksek olan hangisi? Bakın FSH, LH düşük zaten şu civarlarda. En yüksek olan progesteron hormonu. Korpus luteum'da da yüksek olan bu. O grafikte eğer sorarsa size buradan da hemen progesteron olduğunu anlayacaksınız. Burada da söylemiş zaten. Bakın FSH burada biraz artmaya başlıyor ki yeni bir folikül hücresi olabilsin. Daha sonra arkadaşlar bakın burada ovulasyon, tam ovulasyon evresinde LH artmış. Çünkü yumurtlamayı sağlıyordu, ovulasyonu sağlıyordu. Östrojen ve progesteron hormonları da arkadaşlar burada artıyor. Sonra azalıp korpus luteumla biraz daha salgılanması sağlanıyor. Progesteronu da söylemiştik. Burada en yüksek olan demiştik. Çünkü bebek gelecekmiş gibi hazırlık yapılıyordu. Progesteron hormonun yüksek olması gerekirdi. Ama neden daha sonra düşmüş? Çünkü spermle karşılaşmamış yumurta hücresi. Gerek yok korpus luteumun devamlılığının sağlanmasına. O yüzden progesteron hormonu Düşmüş. Yani yumurtalık hormonlarının da kandaki düzeyi bu şekildeymiş. Şimdi üstte gördüğümüz şey ise arkadaşlar yumurtalığa ait döngü. Şimdi folikülden bahsetmiştik. Folikülün ilk önce büyümesi lazım. Şu evre folikül evresi demiştik. Yani folikül aşaması diyoruz. Bakın gitgide büyümüş. Büyüyen folikül ve olgunlaşan folikül, daha sonra folikülün içinden yumurta hücresi atılmış ki biz buna yumurtlama diyorduk arkadaşlar. Sonra yırtılmış folikül elimizde kaldı. Yırtılmış folikül yağ hücreleri eklenince artık bunun adı korpus luteum oldu. Bir süre sonra spermle karşılaşmayınca da buna da bozulan korpus luteum gitgide bakın küçülmüş. Bu şekilde de yumurtalığa ait döngüyü gösterdik. En altta da arkadaşlar bakın menstrual döngü, rahim döngüsü, bu endometriyumun yapısına bakıyoruz burada. Şurası folikül evresiydi. Burası korpus luteum evresi. Şurada zaten yumurtlama vardı, ovulasyon. Burası arkadaşlar menstruasyon evresi. Şimdi folikül evresinde sanki ne yapıyor? Şuradan bir göstereyim, başlayayım. Folikül evresinde gitgide yükseliyor. Endometrium tabakası artıyor. Bebek gelecekmiş gibi. Daha sonra arkadaşlar dikkat ederseniz korpus luteumun bir süre sonra azalmaya başlıyor. Sebebi arkadaşlar artık ne olacak? Endometrium tabakası bozulacak. Bir miktar kanla beraber dışarı atıldığı evre menstruasyon evresi diyoruz bu evreye. Bu şekilde de arkadaşlar endometriyumun görüntüsünü baktık burada. Tablolar önemli. Çok sorularda geliyor. Dikkat edin. Döllenme. Burada da arkadaşlar ne demiş? Sperm ve yumurta hücrelerinin haploid N kromozom takımlı hücrelerin kaynaşmasına döllenme denir. Döllenme sonucu oluşan diploid yani 2N hücreye ise zigot adı verilir demiş. Ki bu nasıl gerçekleşecek arkadaşlar bir bakalım. Sırasıyla önemli olan olaylara bir bakalım. İlk önce ovulasyon yani yumurtlama ile yumurta kanalına atılan yumurta hücresi, bakın daha önce söylemedik, bir madde salgılıyormuş. Fertilizin denilen kimyasal bir madde. Bu madde spermin yumurtaya doğru hareket etmesini sağlar diyor. Şimdi şurada bir göstereyim. Sperm hücresi arkadaşlar buradan girdi, serviks ve rahimden geçti. Yani şuraya ulaşacağını nereden biliyor? Yani çok küçük bir hücre. Sebebi arkadaşlar şimdi zaten biliyoruz. Demek ki bu yumurta hücresi kimyasal bir madde salgılıyor ve spermi kendine çekiyor.
Ve sperm ile yumurta yumurta kanalında karşılaşır demiş. Sperm folikül tabakasından geçer ve zona pellucida tabakasındaki reseptör moleküllere bağlanır diyor arkadaşlar. Ve ne demiştik? Sperm yumurtaya ulaşıyor çünkü hareketli. Folikül tabakasından geçiyordu. Onu da şöyle göstereyim. O da bu şekilde arkadaşlar. Sperm buradan geldi. Folikül tabakasından geçmesi lazım. Daha sonra şu daha açık renkli zona pellucida'daki reseptör hücrelere tutunup daha sonra şu içerideki daha koyu renkli olan yumurta zarına ulaşması lazım. Ve daha sonra ne yapacak? Yumurta zarını eritecek arkadaşlar. Çünkü çekirdeğini içeri gönderebilmek için. Şimdi basamaklara bakalım. Ve ne diyor? Sperm akrozomda bulunan, akrozom arkadaşlar spermin baş kısmında vardı. İçerisinde enzimler bulunuyordu. Bulunan bu sindirim enzimleri ile zona pellucida içine salgılanır diyor. Ve yumurta zarına ulaşan spermin zar proteinleri ile yumurta zarının proteinleri birbirine bağlanır. Ve bu arada spermin baş kısmı yumurtaya giriyor, kuyruk kısmı dışarıda kalıyor. Arkadaşlar burada söylememiz gereken notta spermin sadece baş kısmı yumurtaya girebildiğinden mitokondrisi dışarıda kalıyordu. Spermin orta kısmında mitokondri vardı. Dolayısıyla mitokondrisi gidiyor. Bu nedenle zigotun mitokondrisi anneden gelir. Hep diyoruz bizim mitokondrilerimiz annemizden geliyor. Herkes mitokondrisini annesinden alır. Dolayısıyla yani spermden mitokondri gelmediği için. Diğer notta da arkadaşlar spermin yumurta zarına bağlanması sonucu yumurta hücresinden bazı enzimler salgılanır. Bu enzimler zona pellucida'nın sertleşmesini sağlar. Böylece diğer spermlerin yumurtaya girmesi önlenir dedik. Ve arkadaşlar ne diyor? Bu kaynaşma sonucu spermin çekirdeği yumurta hücresine girer ve döllenme sonucu zigot oluşur. Yine söylüyorum arkadaşlar, döllenme spermin yumurtaya girmesi değil sadece. Önemli olan spermin çekirdeği ile yumurtanın çekirdeğinin kaynaşmasıdır. Ve arkadaşlar bu arada sperm ile yumurtanın karşılaşması da döllenme de hepsi yumurta kanalında gerçekleşiyor diyoruz.